Güzel şehrimiz büyük bir afet yaşadı. Çoğumuz sevdiklerimizi, ailelerimizi, evlerimizi kaybettik. Her şeye rağmen umudu yine her zaman olduğu gibi devletimizde bulduk. Deprem bize devletimizin varlığının ne kadar önemli olduğunu hatırlattı. Felakete uğramış evlatlarına yetişen baba gibi şefkatli ve güvenli kollarını bize açtı. Bu halk buluşmasıyla kaynaşmayı pekiştirmiş olduk. Birliğimiz daim olsun. Oluşan bu birlik ve beraberlik ortamının devamını diliyoruz.
6 Şubat'ta zor zamanlar yaşadık. O günden bugüne Allah'a şükürler olsun. Bugün geldiğimiz nokta itibariyle şehrin her tarafında birlik ve beraberlik görüntüsü hakim durumda. Ve bunun en güzel örneklerinden bir tanesi bugün bu sahada teşekkül ediyor. Allah'a şükürler olsun, bugün merkezi hükümetimiz, yerel yönetimler, vatandaşlarımız el ele vererek büyük bir gayretle şehrimizi inşa ve ihya ediyoruz. Bizler Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde gerçekten sorunları birer birer çözerek yolumuza devam ediyoruz. Bu bölgede biliyorsunuz hem havaalanının etrafında hem Karacasu'nun değişik bölgelerinde hem yol genişletme hem de asfaltla alakalı önemli çalışmalarımız var. İnşallah bunları bu bölgede ve Kahramanmaraş'ın her tarafında artırarak devam edeceğiz. Bizim tek amacımız sizlerin konforunu, hayat standardını daha iyi nasıl koşullara taşırız o. Gecemiz de o, gündüzümüz de o. İnşallah bu düsturla gece gündüz çalışmaya devam edeceğiz diyorum. Bu buluşmada emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Maraş'ta yaraları sarmak için adeta bir seferberlik ruhuyla gece gündüz demeden günlerce, haftalarca burada çalışarak Maraş halkının acılarını dindirmek için seferber olduk. Bugün burada bir barış çorbası için bir aradayız. Sevgili kardeşlerim, 1000 yıldır bu coğrafyada kardeşlik içerisinde milli ve manevi değerlerimizi güçlendirerek bir aradayız. Sonsuza kadar da Allah'ın izniyle birbirimizin hukukunu en güçlü şekilde bir gönül zenginliğiyle koruyacak bir milletiz. Buna yürekten inanıyoruz. Ve biz Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle tek milletiz. Tek yüreğiz, bir ve beraberiz. Bu topraklarda, özellikle bu coğrafyada, bu dönemde her zamankinden daha fazla birlik ve beraberliğe ihtiyaç duyduğumuz günleri yaşıyoruz. Biz birlikte Türkiye'yiz ve birlikte olduğumuz zaman çok güçlüyüz.
Birlikteliğe, beraberliğe değer veren, bu buluşmayı organize eden bütün aile büyüklerine, burada olan, katkı sağlayan bütün büyüklere ben ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Rabbim inşallah hep bizi güzelliklere vesile kılsın. Güzel günlerde sizlerle yeniden buluşmak üzere hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun sevgili kardeşlerim.